Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Baran'ın akşam olacak yemeğe katılmak istemediğini söylemesi Dilan'ı gerçekten oldukça üzdü. Dilan ise Baran'ın gelmeyeceğini sanıp odasına çıktı ve bahçede gezerken ise üzüntüden düşüp bayıldı. Fakat Baran Dilan'ın ısrarlarına daha fazla dayanamadı ve yemeğe geldi. Fakat Dilan'ı orada göremeyince oldukça endişelendi. Azade ise Dilan'ın bahçede bayıldığını ve kafasının kanadığını gördü fakat yardım etmedi. Yeni bölümde ise Baran Dilan'ı o halde görünce oldukça endişelenecek ve Dilan'ı hemen hastaneye götürecek. Dilan iyileşecek ve tabii ki Baran'la konuşacak ve bu durumun artık sona ermesini isteyecektir. Baran ise böyle bir şey söylediği için gerçekten oldukça pişman olacak. Baran ise daha fazla Dilan'ın üzülmesine dayanamayacak ve sert tavırlar göstermeye son verecek. İlerleyen bölümlerde ise Dilan ile Baran birbirlerine olan aşklarını itiraf edecekler ve Azade ise artık Dilan'a kesinlikle yaklaşamayacak. Bu sırada Hasan da kardeşinin yani Kudret'in iyileşememesi için elinden geleni yapıyor ve tabii ki bu durumda ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Hasan Kudret'e ilaç vermeye devam edecek ve ilerleyen zamanlarda ise bunu Dilan'ın boynuna atacak. Şimdilik bu kadar, iyi seyirler.